Let's pretend that nothing ever happened on that night.
Burayı doldur hele. Görüyorum şu an. Sağ.
Ah. Sağ
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir PUBG Mobile videosuna tekrar katıldım. Biliyorsunuz 16. sezon geldi. Kademeler sıralandı. Biz de Asa veya Fatih'e zorluyorduk. Rank maçıydı. Güzel bir maç geçti. Bunu size atmak istedim. İyi seyirler. Onu alma.
2.
Onu ver Melih. Ver onu. Melih ver. Gidem de 556 alan bari. Adam geldi Melih,
Aç.
Gerçek adam
arkaya bak.
Ses var.
var ha.
Ses var.
Bot. Vur onu vur.
Solumda.
Gerçek mi? Enes abi gerçek mi?
Adam dönüyor, ben de dönüyorum. Bu bot da.
Gerçek, gerçek.
Nereye Enes abiye desteğe git, geleyim.
Ay oğlum yanımda bir sürü gerçek var.
Oğlum bu adam. Aha burada adam var lan sizin orada.
Bot.
Biri
Fena kastı diye.
Oğlum orada araba vardı.
Alacağım, şu kasma geçsin. Bekle. Hayvan gibi kastı.
aç Muhammed.
Vallahi o vazgeçti. O vazgeçti. Ben eminim ha.
Fişek attılar. Fişek attılar önümüzde.
Tek attılar. Ben sana dedim oğlum o vazgeçti dedim. Sen oraya git dedim.
Arabayla gelen mi yanınıza?
Yok. Sen oraya git dediğim yok değil daha.
Araba geldi.
Öl inşallah.
Gelsenize bana doğru.
Arabam var.
Vallahi.
Skobum bile yok.
Oyunum dondu. Araba da geldi.
Cimriliğinden 3x 6.
Destek.
Kaos Kürt geliyorum. Oğlum gele aha geleyim koşmuyorum, görmüyor musun?
Gel gel.
Adamını bitirme.
Adamını tuttu.
Neredeler?
Alt katımda. Bir sıkın ki sizi bilsinler.
Dur o zaman sen. Dur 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 dur. Kırmızıya gelip Melih kırmızıdan oynayacağız.
Vurdum. Sana
Muhammed seni basıyor.
Fişeği basmayı düşünüyek mi?
Evet.
Hayvan gibi kasıyor ya, ben diyeyim.
M4 mermisini kim aldı la?
Susturucu bıraktım.
Var mı?
Fişeğe gelin, fişek basak.
M4 mermisi var mı?
Yandı yandı.
Fena kastı. Dikkatli olun, bir araba daha gelecek.
Lan önümüze düşmüş.
Hani fişek nerede?
Aha oğlum önümde.
Ben niye göremiyorum dumanlı?
Lan oğlum daha düşmedi havada. Dibimizde.
Gel ben ona 6x 3'e çekmeden sprey atacağım. Oyna.
Furi dolu. Furi dolu galiba. Tek olamaz.
Tek.
Ses var. Ses var.
MK var.
Arkandayım.
Alan alsın almayacak.
Bekle oğlum ses. Meli adam şurada. Çatı atladı.
Emin misin? Hello.
Atladı aşağıda. Burada. Altımızda.
Rush atak mı birden?
Gelmeli.
Bana niye durdu durdu adam durdu.
Aynı anda bak 1 2 3. Atla. Köşede pusuyor galiba. Aa bu köşede galiba. Bir dakika.
Ayak sesi var. Binaya mı geçti? Bir dakika.
Bu ne lan? Nerede geliyor sesini ayıkamadım ben de. Aha dışarıdan geldi. Gel önümüzde.
Aa.
Bu başkası. Başkası vurdu onu da. Arkadaşı öldü bak. Duvar dibi. Bu da başkası.
Baba.
Hey bunlar atmış ama.
Biri daha geldi. Melik gel benimle.
Bir dakika, lazer var mı diye bakıyorum.
Gerçek ha yalan. Bot böyle sıkmaz.
Yok la bot.
Nasıl bot?
Emin misin?
Baksana böyle bir sıkı.
O ağaç bekliyor.
Nasıl bot değil adam?
Ağaç bekliyor, ağaç bekliyor, ağaç bekliyor. Görüyorum şu an.
Yavaştan yaklaşayım. Adamı yatıyor ağaç dibi. Sis varsa önü sisleyin basak. Helal. Dedim bot böyle tek tek sıkmaz çünkü miniyle. Kastı kastı kastı. Köprü gelebilir ya da önümüz gelebilecek. Sıkıyor.
Önümüz.
Gördüm adamı.
Info tek sıkma, birden sıkar.
MK'yı bıraktım. MK'yı bıraktım.
Atladı karşıya. Araba var mı? Basak orayı. Gel gel gel.
Yandı.
Enes abi gel basik.
Araba var mı?
Hey hey gel Uvas. Sen araba sende.
Melis gel gel gel. Tamam.
Drop attı şuraya.
Draw boşver basak onları. En az iki bu arada.
Kastı yan.
U çizeceğim, U çizeceğim ya da full alayım.
O yandı yandı.
Hangisi?
Fury de dur kastı. Dur Fury dur Fury. Fena kastı, bir araba daha gelebilir.
Niye? Geldi.
Karşıda gördüm, araba gidiyor. Nasıl gitmedi, vur.
Vurdum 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 vurdum.
Nerede lan?
Vurdum. Adama vurdum, arabasına vurdum. Body yedi, body yedi, body yedi, body yedi, body.
Arabanın tekerini al, teker al.
Teker alacağım. Bas. Bas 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 gel gel gel.
Bot gibiler la.
Abi istene.
Motor sesi aldım galiba arkamızdan.
Motor vardı bir tane orada.
Araba.
Kaçıyor, tekeri yok. Kaçamaz.
Biri daha var. Arabada arabayı patlatam, uzaklaşın.
Yani
Meli uzaklaşın. O baygın mı? Nasıl o baygın?
şey ya, bot bu.
Oğlum hiç şeyleri de yokmuş ya.
Hey ya, UMP ile sıkıyordu, görmedin mi fakirliği?
Siz sağlam da ya.
Benim 5 tane sesim var Allah'ta ol.
Merak etme.
Anlarız şimdi. Yandı.
Sonuna kadar.
Her an bomba çek.
Aa yandı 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 yandı. Bu sefer gerçek yandı. Hazır mısınız? Geliyorlar. Sistir inşallah.
Hazırım.
Oyunum gitti. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
La bunlar nereden gelecek?
Enes abi Muhammed AFK ya.
Aa araba geliyor. Geliyor geliyor.
Ha, arkadan geldiler. Arkadan geliyorlar.
Önden de geliyor.
Arkadan geliyorlar.
Spreyle.
Ay body yedi.
Head yedi, head yedi, head yedi, head yedi, body yedi.
Araba durdu. Geldi. Beni tut. Tepeye çıkalım. İyi sıktı lan Muhammed, iyi sıktı ha.
Ben de.
Bu M249'u nereden sıktı lan?
Meli içeri gir.
Ah.
Kask attı, beni alın.
Enes abi ağaç baygın.
Oğlum at.
Ağaç hangi ağaç? Bir dakika.
Önümüzdeki.
AVM'si var, AVM'si var.
Ben karşıda birini 6x ile bayılttım.
Hiç bakmadan böyle tak.
Enes abi M24 var mı ya? Melih M24 ver hele. Ver hele M24'ü. Patlatayım AFK Melih'i.
Hadi basalım.
Gelin tepe dolu adam basak hemen. Hemen hemen. Başkaları gelmedi. Allah tepeyi. Uçaya çekeyim de şimdi yakın mesafe oynayacağız. Bas tepeyi, bas şu tepeyi. Adam var. Bir kişi gördüm en az.
İnşallah çeker araba.
Ne?
Araba zor çeker burayı.
Bunu ben vurdum 6x spreyle. 3'e çekmeden vurdum bu adamı.
Bunu arkadaşı kurtarmış.
Evet.
Kili geldi mi?
Herhalde geldi.
Gelmedi lan, yürü.
Vallahi geldi. Galiba geldi, öyle hatırlayayım. Bakarım, ben kayıttaydım.
Aha bomba attı, bomba.
Bok bomba at. Enes abi tepeye alırsak çok süper oynarız ha, ben size diyeyim. Yol yok muydu buradan dolandım?
Ne bileyim oğlum, görmedim yolu.
Bilmeyin buraya çıkma yolu var.
Kastı, yandı yandı.
Çık ha direkt şuradan.
Yandı.
Burada bir yerde yol olması lazım. Aha bak. Melih hazır ol. Bir şey diyeceğim. Taşların şeyi mi de geçmiş sadece bende mi öyle?
Sende de mi baktı gözüküyor böyle?
He he.
Bende de.
Adam var. Bak. İçeride.
3 kişi, 3 kişi. Bizim vurduğumuz adam.
Bas. Dolu. Üst kat. Kapı kapandı. Enes abi durun, bomba atak.
Sen kapattın.
Bomba attım, bomba attım, gitmeyin.
Ben bir bomba daha atayım. Melih bombala. Çıkmayın içeri.
Kaçtı.
Dur.
Kilim geldi. Bir bomba daha atayım.
La baga girdim. Baga girdim, çıktı.
Adamı tavaladım lan.
Oha oyun bitti.
Aşağı düştüm. Baga girdim.
Hadi bakayım. Winner winner chicken dinner. Tek kişi miymiş bu? Neredeydi adam? Ben burada oda olduğunu biliyordum. Buraya bomba atamadım. İnşallah benim bu... Ana ben galiba bu adamı bayıltmıştım. Oha artık aç verdi dersin.